Herkese merhabalar, Batolfeenn kanalına hoş geldiniz. Ben Batuhan. Umarım keyifler yerindedir. Dün de bahsettiğim gibi Supercell'in ücretsiz kahraman etkinliğinden bana kahraman şövalye geldi abi. Şahsen çok mutluyum çünkü bence en güzel kahraman bu diyebilirim. Tüm taktikleri ve dengelemeleri bence alt üst edebilen bir özelliğe sahip. Bunu oyun içinde size umarım gösterebilirim arkadaşlar. Kahraman şövalye iki nokta altı destesinde deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı buldu. Normalde on beş levellerim hani yoktu böyle ama sağ olsun <laughs> Supercell'imiz e, öğe dağıtıyor. Güçlendirici öğe dağıtıyor kendileri. Şöyle bir silahşör atayım abi, vurdurtmayalım ona. Önüne hemen bir binici atarız. Arkadaşlar yorumlarda da size ne çıktığını yazarsanız çok sevinirim. Çok merak ediyorum. Dev çıkanlar için yani umarım mutlu olmuşsunuzdur ama sıkıntı ya, ben sevemiyorum pek. Topa gitmeyeceksin değil mi? Yanlış oynadık biraz. Canımız sağ olsun. Ya benim alev topum on altı level abi. Cadıya nasıl tek atamıyorum onu anlamadım. on dört level cadı yani. Canını fulle düşüyorum belki de. Abi oyun kastı ya. Kafayı yiyeceğim. Yemin ederim oyun kastı, atamadık şeyi şövalyeyi önceden. Sıkıntı yok. Tekrardan bir binici sallayalım. Arkasında hazır silahşörümüz. Takır takır vursun abi. Takır takır. Hemen tomruk attık. Silahşör tak tak vurmaya devam etsin. Aldık ilk kuleyi. Yediğimiz hasar önemli değil abi. Hiç sıkıntı yok. Adamın ne oynadığı belirsiz abi. Ben ya da ben bilmiyorum. Bilmiyorum abi. Çok garip desteler çıkmış. Yani böyle bir deste yok bence. Şöyle biraz çekelim seni kardeşim. Onu öldürmezsek çok güzel olur ama maalesef tomruğumuz tek atmadı on üç level yıkıcılara. Kör noktada. Az daha çekelim abi, affetmeyelim. Maalesef iskelete vuracak. Geç attık gene oyunumuzun kasması sebebiyle. Her neyse bir tane kurşunumuzu vurduk ona. Şöyle yapacağım abi. Hızlı bir şekilde parçalayalım orayı. Bir top dikmek istiyorum. İksir full beklemeyelim. Adam güzel gelmeye çalıştı. Gelemedi. Soldan sadece bir duvar yıkıcı hasarı olsun. Sağdan hemen bir binici atalım. O onunla oyalanmaya çalışsın. Çok iyi. Ama böyle cadı... Gerçi kendi iskeletlerinden mi can alıyordu artık? Onu da takip edemiyorum. Bilmiyorum şahsen. Cadı evriminden nefret ediyorum abi. Abi ilk maçımızı aldık. Artı otuz bir kupa. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Yakında da umarım on bin, on bin beş yüz kupa olacağım ve aşamalıyı, et, aşamalı kupayı alacağım daha doğrusu. Konuşamadım. Kusura bakmayın.
Aşamalı da umarım daha güzel, daha eğlenceli, seyir zevki yüksek maçlar izleteceğim size arkadaşlar. Bu cadı bayağı popülermiş. Yani bayağı bir süredir oyuna girmiyorum ve, ve girince de artık hani her maçın cadıyla geçtiğini fark ettim abi. Güzel, mega indirdik orada. Cadıyı şöyle bir şey yapalım. Vay be, tek atıyormuş orada. Sıkıntı yok. Sağdan bir minici, soldan da silahşörümüz ilerlesin. Sol tarafı korumayı seçti. Binici onu mahvedecek şimdi. Aldı kuleyi ya gerçekten. Oha, dört yüz kırk bir. <laughs> Çok fazla vuruyormuş ya. Önüne arkasına bir silahşör. Adam oyunu saldı abi. Arkadaşlar ben size diğer maça götüreyim. Adam oyunu saldı. Yani şansımıza top elimizde yoktu. Her neyse, sıkıntı yok. Minimum hasarla çıktık buradan da. Yanlış yaptı, okçuyu bölemedi. Biniciyi attım abi direkt. Bu da salmasın şimdi ya. Kafayı yiyeceğim abi. Ya video çekmek istiyorum. Video video. Arkadaşlar ben sizi diğer maça yönlendireyim. Aa tamam. <laughs> Tamam. Adamın artık interneti gitti herhalde. Abi ben hani video çekerken maçı salıyorlar. Bir şey oluyor illa. Çekemiyorum adam gibi. Şu arkadaki silahşörümüzü şöyle bir indirelim. <laughs> Ya alev topunun üst level olması çok güzel bir şey abi ya. Gerçekten. Top da görmüyor, harika. Heh. Allah razı olsun. Arkadaşlar kahraman şövalye iki nokta altıda bence güzel gidiyor. Yani buz golemi tabii iki iksir, bu üç iksir ama kullanma şeyine göre değişir tabii. Eksileri avantajları var destede, deste içinde. Ama ben şahsen dediğim gibi çok sevindim arkadaşlar. Çünkü ya umarım bu maçlarda gösterebilirim. Çok güzel taktikler yapılabiliyor bununla. Çok basit ama çok işlevli taktikler bunlar. Vur artık. Şu hemen tekimizi atalım silahşöre. Bu sefer doğru attı okçuları, tebrik ederim. Şöyle bir top dikeceğim. İskeletleri de şöyle dikeyim. Sekerse aynen öyle, hiçbir yere sekemesin diye. Evet şimdi ben o zaman taktik yapmaya çalışacağım derken adam böyle bir şey yaptı abi. Hala yapmaya devam ediyor.
Ya bu şaka mı ya? Gerçekten mi? Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Evet. Bakalım bir şey yapacak mı? Basayım abi şu an. Bak silahşör mesela dönemedi. Dönemedi. Ucunda kaldı. Olsun. Ya gibi böyle bu tarz bir taktik var. Hani çok basit dediğim gibi ama çok da etkili bir taktik arkadaşlar bu. Biz bunu üçleyebiliriz de gerek yok şu an, zorlamayalım. İskeletleri şunu atacağım. İttiremedik. Şöyle silahşöre sektirdim onu. Şöyle yapıyorum abi. Sağdan yiyebildiğimizi yersek hiç sıkıntı yok. Hani soldan yemememiz lazım. Solu almasın ya. Sağa da alacak adam. Oha lan, ikisine de alamadı. <laughs> Neyse arkadaşlar, diğer <laughs> maçımıza geçelim. Adam da vibe ediyor. Evet arkadaşlar, dördüncü maçımıza geldik. Hızlı bir binici açılışı yapalım. Valla Tomruğu yükseltmesem abi iksirle, tamam mı? Tek atamayacağım gobline ya. Kafayı yemelik vallahi billahi. Şimdi topumuzu atalım. Valkür'ü çekelim. Böyle atıyorum ki soldaki de hani soldan da girmek isterse giremesin diye. Top attı, yanlış attı. Silahşör onu vurur büyük ihtimal. Çok iyi. Çok iyi. Soldan yaralım. Sağdan da silah şey şövalyemiz gitsin. İksiri evet şu an bitti. Bittiğini biliyoruz. Tamam. Hala da bitirmeye devam ediyor. Süper. Şöyle bir buzluğa atacağım. Şuraya da bir tomruk abi. Çok iyi. Ana kulemizi açtık. Şu an harika gidiyoruz. Hiçbir problemimiz yok. Abi yeter yeter yeter. Ne olur ne olur oynayın benimle ya. Ya şu an böyle anaokulundayım abi, tamam mı? Benimle oynayacak bir arkadaşım yok kafasındayım. Lan oğlum benimle oynasanıza, ben neyim ya? Ne yapıyorsun sen ya? Ya kafayı yiyeceğim ya. Vallahi billahi. Abi video çekemeyeceğim. beş maçlık video çekeceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Heh, Allah razı olsun kardeşim. Ya ben buna ne yapayım? Allah Allah, ne yapayım ben şimdi? Arkadaşlar videoya başladım. dokuz bin yüzlerdeydim. Şimdi dokuz bin üç yüzlerde oldum. Umarım salmazsa bu maç son maç diye hesaplıyorum. Topumuzu dikmek istedim. Niye bilmiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Göster kendini. Çok güzel vurduk. Şöyle bir şövalye atacağım. İkinci iskeletleri de şöyle öldürmek istiyorum. Çok iyi.
Bir top daha dikmemiz lazım abi. Yani Valkür nasıl ölmedi? Hayretler içerisindeyim gerçekten. Yani harika bir deste geldi karşımıza bu arada. Hani seyir zevki güzel bir maç olacağına inanıyorum ve bunu alt üst edeceğim arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İnanılmaz iyi ya. O binici aldı o kuleyi. İskelet de atalım iskelet ordusuna. Baksana iskeletlerim tek atmıyor. Kafayı yersin ya. Çok iyi. Ya çok konuşuyor bu ya. Son emojimi de atacağım abi, tamam mı? Sonra onu susturacağım. Çok iyi. Yalnız yollamayacaktır tabii ki. Oraya bir alev atacağım. Umarım cadı ölür. Tamam, ölecek. Bir buz ruhu şart abi oraya. Bu küçükler var ya, acayip vuruyor abi. Yani şu ana kadar ha- neyden hasar yedik? Cadıdan yedik. Silahşörümüz iki defa vurmuştu. Şimdi hatırladım. E, İskelet ordusu geliyor. Tomruk yok elimizde. Neyse işte yani bir ondan hasar yedik. O da böyle silahşör şuradaydı diye hasar yedik. Çok iyi abi. iki nokta altı gerçekten ya. Ama silahşörlü tabi. Şey, şövalyeli, kahraman şövalyeli. Tomruk atalım. Abo arkadaşlar maça gel ya. İşte aradığım maçlar bunlar benim ya. Ve garip garip deste oynayın abi bana. Tamam, çok iyi abi, çok iyi. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntımız yok. Şöyle atacağım bunu da. Şöyle tomruk atacağım. Harika savunuyoruz. Yolla abi, yolla kaderim yolla. İstediğini yolla bana. Yollama o kadar, dur ya. Neyse sola aldık abi, en azından öyle düşünelim. Şöyle bir özellik basacağım. Çok iyi, solu da aldık. Şu bir ölse artık. İnanın çocuklar, öldüreceğiz. Tamam, çok iyi. Arkadaşlar harika bir maçtı bence. Ya dediğim gibi seyir zevki çok yüksekti. Buradan da bakalım kaç kupa alacağız. Artı otuz iki kupa. Evet arkadaşlar, deste böyleydi. Oyunlar da böyleydi. Ben şahsen çok sevdim kahraman şövalyeyi. Zırhıyla tüm karakterleri kendine çekmesi ve üstüne ekstra zırh alması çok güzel bir şey. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlar kısmına size hangi kahramanı verdi onu da yazarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.